Nokta T V'den herkese iyi haftalar diliyoruz. Her zaman olduğu gibi Duvar Pası programında spor yazarı Atilla Türker'le birlikte futbol gündemini değerlendireceğiz. Atilla abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Atilla abi hemen derbiyle başlayalım. on üçüncü hafta maçları e, tamamlandı. E, Galatasaray-Fenerbahçe derbisi vardı e, hafta sonu. Maç bitti ama tartışmalar yine devam ediyor. Öncelikle bir derbiyle başlayalım.
Fenerbahçe'yi kutlamak gerekir. Yani son derece önemli bir galibiyet elde etti. Eğer Fenerbahçe yenilseydi Fenerbahçe'de çok sayıda taşlar yerinden oynardı her bakımdan. Perreira zaten sürekli tartışılan bir isim. Ee, Ali Koç olaya zamanında müdahale etti. Kendilerini kutlamak gerekir. Ama senin de dediğin gibi saha içindeki teknik taktikler daha fazla hakem kararları ön plana çıktı. Verilen kararlar, verilmeyen kararlar. Şimdi eğri oturan doğru konuşalım. elli yıldır futbolun içindeyim. Ben bu kadar hakem skandallarının peş peşe yaşandığı bir sezonu hatırlamıyorum. Yani resmen kimse kusura bakmasın. Ki ben özellikle hakemlere yönelik olarak dikkatli konuşmaya çalışıyorum kendi halimde. Fakat artık hakemlere destek verme, desteği bugüne kadar hep verdik ama işin artık cılkı çıktı. Tam bir rezalet. Yıllar önce Merkez Hakem Kurulu eski başkanıyla röportaj yapmışım. Daha doğrusu başkan vekiliyim. Allah rahmet eylesin. Demişti ki başkan vekili olmasına rağmen, Merkez Hakem Kurulu başkan vekili olmasına rağmen bu hakemlerle lig bitmez demişti. Yani hakemlere güvenemediği için. Gerçekten de şimdi bu hakemlerle elbette ki lig bitecek ama böyle lig olmaz. Resmen şampiyonu veya maçların kaderini hakemler belirliyor. Yani artık kötü niyet denmez. Kötü niyetli olmaları mümkün değil. Fakat kardeşim insan bu kadar da tırnak içinde söylüyorum kör olabilir mi? Dikkatsiz olabilir mi? İnsanların bu kadar canı yakılabilir mi? Yani hemen hemen ya gözlerinin önünde monitör var.
V A R sistemi olduğu halde bir de
Yani kötü niyetli desek mümkün değil, o kadar kötü niyetli de olunmaz. Artık korkudan mı, eyyamcılıktan mı, artık aşırı stresten mi gözlerine perde iniyor. O kadar net. Tüm Türkiye'nin gördüğü pozisyonları arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, hakemleri kastediyorum, görmüyor, görmemezliğe geliyor. Bunu, bunu anlamak mümkün değil. İşte derbi maçında, Galatasaray-Fenerbahçe maçında V A R hakemi Yaşar Kemal Uğurlu. Tanırım, Ankara bölgesi hakemi, FIFA kokartlı hakem. Yani geçen yıl bundan on bir ay önce FIFA kokartını taktı. FIFA kokart demek dünyada her yerde maç yönetebilme bilgisine, görgüsüne, kültürüne sahip olmak demektir. E siz son dakikada daha önce e, iptal ettiğiniz bir gol, faul, VAR'a çağır, VAR'ı çağırdınız hakemi Halil Umut Meler'i. E son dakikadaki pozisyonu niye çağırmadınız kardeşim? Detaylara girmiyorum şimdi. Hake, hakemlikte en önemli olaylardan birisi standardı uygulamaktır kardeşim. Birine verip birine vermediğiniz zaman olmaz.
O zaman kafalarda soru işareti oluşur. Hemen sıcağı sıcağına söyleyeyim. Dünkü Trabzonspor maçı. VAR hakemi Mert Güzenge. Kimdir Mert Güzenge? İstanbul bölgesi hakem bildiğim kadarıyla genç, istikbal vaat eden bir hakem. Güya istikbal vaat eden. Kardeşim insanlar siz zekasıyla mı oynuyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Dördüncü dakikada dünyanın her yerinde iddia ediyorum sekiz milyar insanın sekiz milyarı da orada dördüncü dakikadaki olayda Trabzonsporlu futbolcuya kırmızı kart gösterir. Ya kardeşim
Bariz son adam çünkü çekme de var.
Mert Güzenge VAR hakemi olarak maçın hakemi Suat Arslanboğa'ya gel de izle bile demedi. Sen orada demeyeceksin. Nerede diyeceksin? Bu kadar mı insan gözüne perde iner? Yani dilim varmıyor. Yani inanılmaz boyutlarda. Eğer bilmiyorsan kardeşim, yani kural bellidir zaten. Dünyanın her yerinde oku, okumasan da okusan da iyi kötü kuralları bilirsin. Görerek, yaşayarak. E sen şimdi Mert Güzenge olarak maçın kaderini, belki de şampiyonluğun kaderini belirleyebilecek bir olayda sen nasıl çağırmazsın Suat Arslanboğa'yı? Suat Arslanboğa zaten elli metre geride kaldı. Suat Arslanboğa konusunda da ayrı bir sayfa açmak gerekir. Yani herkes ektiğini biçiyor kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Yani yöneticiler, kulüp yöneticileri de kendilerine de baksınlar. Yani şöyle, iki sezon önce değil miydi? Beşiktaş Başakşehir maçıydı yanılmıyorsam. Ljajic Suat Arslanboğa'nın eline vurdu. Geç, ilk yarının son, son dakikasında e, aynı Suat Arslanboğa saçma sapan bir karar verdi. Merkez Hakem Kurulu iki gün sonra açıklama yaptı veya bir gün sonra.
Hakemliği bırakmıştı galiba. Öyle bir karar mı vermişti? Yanlış hatırlıyorum.
Şöyle, şöyle Merkez Hakem Kurulu şunu söyledi. Biz Suat Arslanboğa'nın sözleşmesini feshettik. Profesyonel sözleşme var malum belli sayıda hakemlerle. Sözleşmesini feshettik dedi. Oh ne güzel millet işte tamam mesaj verildi. E iki hafta sonra aynı Suat Arslanboğa görev aldı. Nasıl oldu bu iş? Dört hafta sonra maç yönetmeye başladı. Nasıl oldu bu iş? Şöyle oldu. Birileri devreye girdi. Belli kulüp başkanları devreye girdi. Türk futbolunun içindeki belli baron tipli insanlar devreye girdi. Veya siyasetin içindeki belli insanlar devreye girdi. Ne oldu? Merkez Hakem Kurulu aynı Suat Arslanboğa. Hani sözleşmesini feshetmiştin kardeşim? E tekrar Suat Arslanboğa görev almaya başladı. O zaman ne oluyor? Hakemler de bakıyor arkadaş. Hakemleri Merkez Hakem Kurulu yönetmiyor. Hakemleri dış güçler yönetiyor. Dış güçler derken Türk futbolunun köşe başlarında duran belli kulüp başkanları, belli kişiler. O zaman ne oluyor? Bu hiç adil düdük, düdük çalarak olmuyor kardeşim. Gayri adil çaldığın zaman arkanda eğer belli kişiler varsa, seni destekliyorsa sen maçlarda görev alabiliyorsun. Bu tablo bunu gösteriyor. O zaman ne oluyor? Diğer hakemler de mesajı alıyor, işareti alıyor. Ona göre eyyam yapmaya başlıyorlar. Çünkü hakemler ne kadar maç görev alırlarsa o kadar mutlu oluyorlar, para kazanıyorlar, popülaritesini sağlıyorlar.
Sonra ne oldu işte? Suat Arslanboğa şimdi en kritik maçlarda düdük çalıyor, görev alıyor. Mert Güzenge bak. Geç, ön, önceki sezonlarda da bazı maçlarda dikkat ettim ben. Bakıyor, görüyor, bakmıyor, görmüyor falan. E aynı Mert Güzenge ne olacak şimdi? Yazık değil mi? Günah değil mi Gaziantepspor'un e, olası kaçan puanla? Kardeşim lafı uzatmaya gerek yok. Belli insanlarla zaten yollar ayrıldı ama bu artık daha radikal boyutlara ulaşması gerekir. Çok köklü olması gerekir.
Ne yapılacak Atilla abi?
Zaten
Biz her hafta konuşuyoruz. Diğer spor programlarında da hakemler konuşuluyor ama bir hafta sonra yine aynı. Antep Başkanı Trabzonspor'u şampiyon yapmışlar ama her hafta hakem konuşuyoruz. Radikal karar dediğiniz nedir? Ne yapılması lazım?
artık işin tamamen rezalet anlamında tavan yaptı. Şunun olması lazım. Bu benim naçizane görüşüm. Şimdi Halis Özkahya bıraktı. Ali Palabıyık'ın FIFA kokartı söküldü, sökülecek bugünlerde. Sonrasında Abdülkadir Bitigen'le işte maç verilmiyor anlamında. Şu yapılmalıdır kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Belki kurulun yanında yaş dayanacak ama belli hakemlere tamamen yolların ayrılması gerekiyor. Tamamen. Aman bir şans daha verelim diye değil. Yani bu birkaç hakemle yetinilmemesi gerekiyor. Hakemlerin tamamına yakını bugüne kadar şans verilip de şansını değerlendiremeyen, kötü maç yöneten hepsiyle yolların ayrım. Mert Güzenge'ye maç verilmesin kardeşim. Bu bilmemezlikle de alakası yok. Artık bunun adına korkaklık mı, eyyamcılık mı ne derseniz değil. Bir, yani aklınıza gelebilecek her türlü olumsuz yaklaşımlarda bulunmak mümkün e, Mert Güzenge için. Yazık günah denilen bir olay var. Keza kim olursa olsun üst klasmanda yani Süper Lig'de düdük çalma vasfına sahip yirmi beş kişi var. Gerekiyorsa yirmisiyle birden yolların ayrılması lazım. Niye? Altta kardeşim oyun kuralları bellidir zaten. Bunu iyi kötü tüm hakemler bilir. O doğrultuda şunu söylemek istiyorum. Alt kategoride yani birincilik hakemleri arasında zıpkın gibi insanlar var. Onlara şans verin. Ha onlar da değerlendiremedi mi? Bilahare yenilerine şans verirsiniz. Çünkü bu beyin ameliyatı değil kardeşim. Penaltının ne olduğunu, offside'ın ne olduğunu artık zaten kameralar nezdinde siz karar veriyorsunuz. Sadece yüreğiniz olacak. Türk hakeminde yürek falan kalmamış artık. Ne yürek kalmış ne başka bir şey kalmış ya. Ayıp denilen bir şey var. Bu kadar da insanların zekasıyla oynamaya gerek yok. İnsanların emeğiyle oynamayın kardeşim. Yani bunun savunulacak, izah edilecek hiçbir tarafı yok. Türk hakemliği adına. Yani daha düne kadar biz de savunuyorduk. Hakemlerdir, hata yapar, işte olurdur, insandır falan diyorduk. Yani insandır, hata yapar da bu artık insanlıktan hata yapmaktan çok daha büyük boyutlara ulaştı. Siz eğer Mert Güzenge'ye iki hafta sonra tekrar maç verirseniz Mert Güzenge değil bu sefer de Sert Güzenge başka hata yapar. Nasıl olsa da testiyi kıranla suyu getiren bir oluyor.
Kardeşim üstüne basarak söylüyorum. Bir alt kategoride olan, birincilikte halen düdük çalan yirmi üç hakem var. Verin onlara ısrarla. Ha on, nihayetinde dediğim gibi kurallar bellidir. Dünyada artık herkes biliyor kardeşim offside'in ne olduğunu, penaltının ne olduğunu. Aradaki tek fark yürek farkı, yürek. Başka bir fark yok. O doğrultuda mecbur muyuz ya her hafta belli isimlere on yıldır, on beş yıldır tahammül etmeye? Yani iyi niyetinde bir sınırı var. Bak başka bir örnek vereyim ben şimdi. Halil Umut Meler. Türkiye'de üstüne basarak söylüyorum. Söylememe de gerek yok. Herkesin bildiği bir olay var. Halil Umut Meler Türkiye'nin en iyi hakemlerinden biri. Öyle mi öyle? Şimdi Halil Umut Meler bugün, bak bugün salı günü itibarıyla söylüyorum. Ukrayna'da Kiev'de oynanacak Dinamo Kiev Bayern Münih maçını yönetiyor. Akşam yönetecek daha doğrusu. FIFA'nın, U E F A'nın bir talimatı var. Tüm ulusal federasyonlara. Benim verdiğim maçlardan kırk sekiz saat önceye kadar hiçbir hakeminize maç vermeyin diyor kardeşim. Tamam mı? Niye? Yorulmasın. Benim Şampiyonlar Ligi maçıma veya Avrupa Ligi maçıma zinde çıksın. Moral olarak da, kafa olarak da, fizik olarak da. E peki bizim Merkez Hakem Kurulu ne yaptı kardeşim? Sezonun en kritik derbisine Halil Umut Meler'i verdi. Halil Umut Meler gece Galatasaray maçını yönetti. Uyumadan erte dün için öğlen, öğleden sonra Kiev'e gitti veya sabah gitti her neyse. E bugün de maçı yönetecek. Kardeşim siz kal, yani mecbur mu kaldınız be Halil Umut Meler'e? Demek ki mecbur kalmışsınız. Eğer mecbur kaldıysanız, ki mecbur kaldığınız çok belli. Bu iş bitmiş, tükenmiş. Türkiye'de artık Halil Umut Meler'in dışında bu maçı verecek kimseyi de göremediniz demek ki. Hani sürekli Cüneyt'ti, Fırat'tı onlara veriyorsunuz. Yani Merkez Hakem Kurulu da artık daha radikal kararlar alsın. Tamam, pırıl pırıl geldi. Yeni isimler geldi. Kardeşim kaybedeceğiniz bir şey yok. Bak her sezon en az iki tane Merkez Hakem Kurulu değişiyor. Yüreğinizle gelin, yüreğinizle iş başı, başı yapın, yüreğinizle kararlar verin, yüreğinizle de gidin. Verin alt ligde. Şunu da açıklayın. Açıklayın kardeşim. Madem öyle Kulüpler Birliği var, Futbol Federasyonu var, hakemler var. Ortak akıl şu kararı alsın kardeşim. Denilsin ki kardeşim biz artık pırıl pırıl alt liglerden gelecek, alt kategoriden gelecek genç hakemlerle yola devam ediyoruz diye Türk futbolunun beyin takımı karar alsın kardeşim. Beyin takımı. Nedir beyin takımı? İşte tekrarlıyorum. Futbol Federasyonu Başkanı, Yönetim Kurulu, Kulüpler Birliği, Merkez Hakem Kurulu otursun desinler ki artık kardeşim bu görüp de çalamayan, görüp de veremeyen, görüp de çağıramayan hakemlerin hepsini silinsin kardeşim. Bir şans daha verilmesin. O takımların şansı kayboluyor. Yazık günah. Ne olacak işte üstüne basarak söylüyorum. Genç hakemlere verilsin. Verilsin kardeşim. yirmi sekiz otuz yaşında pırıl pırıl insanlara verilsin. O pırıl pırıl insanlar Dünkü Mert Güzenge'nin görmediği, görmek istemediği, göremediği, göremeyeceği pozisyonu görmeyecekler mi kardeşim?
Hata yaparsa onlar yapsın.
Görmeyecekler mi? Görecekler. Pırıl pırıl genç hakem diyecek ki burada son adam, kırmızı kart, haydi güle güle. Maçın hakemi de çağıracak. Maçın hakemi de Suat Arslanboğa olmayacak da Fuat Arslanboğa olacak. Kardeşim bu kadar basit. E bu kadar yürek gösterilmezse Futbol Federasyonu olarak, Kulüpler Birliği olarak, Merkez Hakem Kurulu olarak bizim daha canımız çok yanar Türk futbolu adına. Bakın artık şampiyonun kim olacağı, nasıl olacağını hakemler belirliyor kardeşim. Dünyanın neresinde var bu kadar hakem oyunları?
Çok kritik hatalar da oluyor Atilla abi. Geçen sene mesela bir golle şampiyon oldu. Düşünsenize yani bir maçtaki bir hata, bir gol bile şampiyonluğun kaderini belirleyecek.
Kardeşim hakem penaltıyı görmeyebilir, ofsaytı görmeyebilir, şunu görmeyebilir. Fakat dünkü o Mert Güzenge'nin görmediği olayı dünyada görmeyecek insan göremiyorum ben ya. Veya Yaşar Kemal Uğurlu'nun derbi maçındaki olayını sen üç dakika beş dakika önce çağırmışsın VAR hakemini, e çağırdın, VAR hakemi çağrıldığı için mecbur gidecek. O detaya sonra giderim.
Orada orada ne düşünülüyor Atilla abi peki?
E, o Kemal Uğurlu ayıp. Yani bu kadar e, olur mu kardeşim? İnsanların zekasıyla oynamayın. Biraz minnacık dikkati olan bir insan hakem olmasına gerek yok kardeşim. Mert Güzenge'nin yerine stat görevlisini koysaydınız oraya, stat görevlisini, stat görevlisi çağırırdı. Ey Suat Arslanboğa gel bana bak diye. Monitöre bak diye.
Peki orada Atilla abi ne düşünülüyor? Yani aman Trabzonspor'u on kişi kalırsa maçı alamaz veya Fenerbahçe aman Gaziantep'le oynuyor, Fener'in golünü verirsek şu olur bu olur. Bu şeyler mi düşünülüyor peki? Hakemler bunu düşünebilir mi?
Düşünür onlar. Hakemler düşünür. Hakemler seni beni suya götürür, susuz getirirler. İnce hesaplarda yapmayı çok iyi bilirler. Nerede hangi takım, yani genelleme yapıyorum. Genel veyahut da önemli bölümü diyeyim en azından. Hangi takımın lehine karar verildiği zaman maç alırım. Hangi takımın aleyhine karar verirsem maç alamam hesabını çok iyi yaparlar. Belli kulüp başkanlarını ziyaret eden hakemler var günlük hayatlarında. Haliyle herkes kimin ne olduğunu biliyor. Bazı kulüpler Türk futbolunda çok ağırlık sahibidir. Futbol Federasyonu'nda ağırlığı vardır. Disiplin kurulunda ağırlığı vardır. Merkez Hakem Kurulu'nda ağırlığı vardır. Siz X bir takımın canını yaktığın zaman o e, hakem ömür boyu maç alamayabilir. Veya üç sezon maç alamayabilir. Ama lehine eyyam yaptığınız zaman o kulübün, o kulüp başkanı sizi, hakemi destekler, destekliyor. Türk futbolunun başına ne geldiyse eyyamcılıktan geldi, korkaklıktan geldi. Türk futbolunu belli kişiler yönetmiyor. Belli dürüst kişiler yönetmiyor. Belli kimler yönetiyor? Dış güçler yönetiyor. Baskı yapılıyor.
İnan, siyasi iradenin belli e, kişileri devreye giriyor. O doğrultuda adam da şunu yapıyor. Görüyor ya, Mert Güzengi orada görüyor. Ama kafasından kırk tilki mi geçiyor yoksa dört yüz tilki mi geçiyor? Ben haber hakemini, pardon maçın hakemini çağırırsam, yani Suat Arslanboğa'yı, acaba ne olur diye düşünüyor. Düşünen hakemden hayır çıkmaz kardeşim. Sen siyah beyaz diye bakacaksın. Renge bakacaksın. Öyle Fenerbahçe'miş, Trabzonspor gibi bakmayacaksın. Düşünürsen eğer öyle, ben maçın hakemini çağırırsam monitöre izle diye, e, sonra başıma neler gelir?
Kesinlikle.
Acaba Trabzonspor devreye girer mi diye sen korkarsan veya Başakşehir devreye girer diye korkarsan eğer, sen işte maçın katledersin. Katletti de. Yazık, günah.
Biz Biz de her hafta böyle hakem konuşuyoruz. Saha içine bile giremedik. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın tartışılmaya başlanır mı?
Tartışmaya başlandı bile. Zaten Sergen Yalçın e, genelde bu sezona kadar çalıştırdığı tüm takımlarda ilk e, sezonun ilk yarısı, bilemedin ikinci yarısına kadar başarılı sonuçlar alıyor. Sonra tırnak içinde söylüyorum, oyun disiplinden kopuyor. Sergen artık, Sergen Yalçın artık oyun disiplinden koptu. Kendini ve takımını iyi yönetemiyor, yönlendiremiyor. Ağırlığını iyi hissettiremiyor. Ve kafası acaba sadece sahada mı, Beşiktaş'ta mı yoksa başka yerlerde mi? Onu bilmek, araştırmak gerekir. Yoksa geçen sezon inanılmaz işlere imza atan Sergen Yalçın ve öğrencilerinin bu duruma gelmesinin en büyük faturası tartışılmalıdır. Sergen Yalçın'a kesilmelidir. Tabii ki Sergen Yalçın'a kesilecek bu fatura. Demek ki ağırlığını iyi hissettirmiyor. Demek ki iyi motive olamıyor. Yoksa son yanılmıyorsam on bir maçın sekizinde dokuzunda yenilgi alınması inanılmaz e, bir tablodur. Kara tablodur.
Fenerbahçe'de de teknik direktör tartışılıyordu ama bu hafta e, üçlü savunmayı değiştirdi. Dörtlü savunma yaptı. Mesut Özil'i ilk on bire monte etti. Galatasaray'ı da yendiler. Şu anda e, sular duruldu mu Fenerbahçe'de?
Ali Koç'u tebrik etmek gerekir. <laughs> Yani Ali Koç'u tebrik etmek gerekir. Pereira'dan önce Ali Koç'u tebrik etmek gerekir. Demek ki e, Ali Koç takımını daha iyi tanıyordu. Yani e, şunun için söylüyorum. Ali Koç e, dört savunmaya dönmemiz gerekir şeklinde mesajlar verdi. Medyadan okuduğum kadarıyla söylüyorum. Pereira ısrarla e, savunmayı üçlü yaparken bu son maçta Galatasaray maçında dörtlü yaptı. Belli oyunculara şans verdi. Mesut Özil başta olmak üzere. Bak galibiyet de geldi. Kulüp başkanı futbolu bilince, en azından ağırlığını hissettirince demek ki daha iyi sonuçlar da alınabiliyor yani.
Başkanlar da bazen müdahale etmesi gerekiyor mu <laughs> saha içine?
Öyle gö- görüşünü bildirmesi gerekiyor. Görüşünü ortaya koyması gerekiyor. Tabii bu belli sınırlar içerisinde ol- olmalıdır. Ali Koç Futbolu biliyor derken şunu da vurgulamam gerekir. Şu ana kadar inanılmaz bir şekilde genel anlamda başarısızlık ortaya konuldu. Ama gönül ister ki Türk futbolunda Ali Koç gibi değerli insanlar her zaman olsun. Çünkü Türk futbolunda bazı insanlar öyle geldi geçti ki kulüplerinin kasasını ya da menfaatini değil kendi ceplerini düşündüler. O bakımdan Türk futbolunda pırıl pırıl insanlara ihtiyaç var her zaman. Bunu söylemeyi de bir görev olarak kabul ediyorum. Bir de son olarak şunu eklemek istiyorum izninle. Galatasaray e, Teknik Direktörü Fatih Terim'in kırmızı kart sonrası hakeme yönelik bazı sözleri var. Artı maçtan sonra soyunma odasına hemen girdiği için tekrar artı bir ceza alması söz konusu. Çünkü maç bittikten on beş dakika içinde cezalı insanın soyunma odasına, kendi soyunma odasına bile olsa girmesi yasaktır. Bu süreyi beklemeden Fatih Terim soyunma odasına girdiği için tedbire uymama cezası dört maçla on iki maç arasında ceza gerektiriyor. Temsilci raporlarında da bu var. Disiplin kurulu cezaya, dosyaya ortadan bakarsa Fatih Terim'e ağır bir ceza gelebilir.
Peki Atilla abi, çok teşekkürler. Bugün zamanımızın çoğu hakemlerle geçti ama önümüzdeki hafta çok daha detaylı konuşuruz.
Gönül ister ki hiç hakem konuşmayalım. Ama maalesef yani e, hakem rezaletleri diyelim artık, hatalar demeyelim, hatalar ötesi hakem rezaletleri artık feci boyutlara ulaştı. E, daha ligin üçte birlik bölümünü geride bıraktık. Asıl lig bundan sonra başlıyor ki Trabzonspor elbette ki yüz metrelik yarışın e, en az bir seksen metre önde bulunuyor şu anda, bilemediniz elli metre önde bulunuyor. Ama yarınlarda o köprünün altından çok sular akar. Bu çok sular akarken de hakemlerin can yakmaması gerekir artık.
Üç büyük takım yarışa tekrar ortak olabilir mi? Şu anda on üç puan, on iki puan, on puan fark var Trabzonspor'un.
Geçmiş sezonların birinde de yine Trabzonspor öndeydi. altı puan öndeydi. altı puan kapandı o zaman. Ee, iki bin on on bir sezonunu diye hatırlıyorum ben. Ee, bu da kapanabilir mi? Mümkündür. Fakat şu var, görüntü olarak söylüyorum. Trabzonspor bu sezon her bakımdan çok farklı. Kötü oynarken bile kazanmayı biliyor. Maçın kaderini her an değiştirebilecek çok sayıda oyuncu var. Bakın son maçta Bakasetas yoktu, Hamsik yoktu, kaleci Uğurcan yoktu, Gervinho yoktu. Buna rağmen kötü de oynadı takım. Buna rağmen kazanmayı çok iyi biliyor Trabzonspor. Diğer takımlarda maçın skorunu çok etkileyebilecek çok sayıda oyuncu yok. Trabzonspor'un yedek kulübesi de çok zengin. Taraftar desteği de çok fazla. Trabzonspor'u için en uygun, Türkiye'nin en değerli antrenörlerden biri olan Abdullah Avcı da görev yapıyor. O bakımdan Trabzonspor'un bu sezon şampiyonluğu Mart ayında ilan edebilir, ederse kimse şaşırmaz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sevgili Atilla Türker. Görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.